Arkadaşlar, bu haftaki sohbetimizde tarikatlar hakkındaki düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, tarikatlar bana göre İslam'dan ayrı bir din üretmişlerdir. Ve bu din tarikatçılara göre İslam'dan daha yüksekte olan bir dindir. Bunlar kendi dinlerine davet ederken Allah'ın ayetlerini bağlamından kopartarak ayetlere kendi istedikleri manayı vererek bu daveti yaparlar. Uyduruk hadisleri kullanırlar ve mantıksız yorumları kullanırlar. Örnek olarak Maide suresinin 35. ayetindeki Allah'a yaklaşmak için vesile arayını tarikata girme şeklinde kendi yandaşlarına yuttururlar. Halbuki ayette Allah'a yaklaşmak için vesile isteyin, vesile arayın ve onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz diye devam ediyor ayet. Arkadaşlar, yine Kur'an-ı Kerim'e tam zıt olan bu tarikat yapılanmalarında işlerinizde dara düştüğünüzde ölülerden yardım isteyiniz şeklindeki bir uyduruk hadis bunların inancının temelini oluşturur. Kur'an-ı Kerim'de ise tevhid inancının gereği olarak dua sadece Allah'a yapılır. Ve Rabbimiz bunu her namazda bize tekrar ettirmektedir. Biz ancak senden yardım isteriz diye tekrar ettirmektedir. Ama tarikatçılar hadis kitaplarından aldıkları uydurma hadislerle, ki bir tanesinde bir adamın devesi kaybolmuş da Allah'tan istemiş bulunmamış. Ölülerden istemiş ve bulunmuş gibi hikayelerle insanları aldatırlar. Ve mantıksız yorumlar. Aracı kullanmadan valinin yanına gidilmezmiş. Arkadaşlar, Allah istediğiniz zaman benden isteyin diyor. Vali duymaz, işitmez. Ama Allah herkesi duyar ve işitir. Böyle bir çarpık Allah anlayışı, böyle bir çarpık ilah anlayışı bu tarikatçıları müşrik yapmıştır. Arkadaşlar, bana göre tarikatlar müşrik üretim fabrikatıdır. Tarikata giren, şirke götüren yola girmiş olur. Şirke götüren bir üretim fabrikasına kaydını yaptırmış olur.
Bir sene, 3 sene, 5 sene sonra da apaçık müşrik olur. Bunun kaçacak bir yeri yok. Bunun başka alternatifi yok. Niçin? Şimdi size onları anlatayım. Tarikatlarda Allah'ın Kur'an'daki kavramları saptırılmıştır. Allah bütün müminlerin velisidir. Allahu veliyyüllezine amenu diye geçer. Ama tarikatlara göre özel seçilmiş Allah'ın kulları vardır. Bunlar Allah'ın velileridir. Özel bir kendilerine has bir statü geliştirmişlerdir. İmtiyazlı bir sınıf olmuşlardır. Biz sizden farklıyız. Biz Allah dostuyuz diye yanındaki insanları, kendilerine tabi olan zavallıları aldatmaktadırlar. Sanki Allah'tan noter tasdikli belgeleri var. Sahtekarlık bu. Ama göz önünde ve Türkiye'de yasal boşlukları da kullanarak bu sahtekarlar bu işi yapmaya devam etmektedirler. Arkadaşlar, şeyh kendisini kurtarıcı, şefaatçi ve Allah'a yaklaştırıcı diye tanıtıyor bu tarikatlarda. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de açık ve net olarak فَمَنْ حَقَّ عَلَيْهِ كَلِمَةُ الْعَذَابِ اَفَاَنْتَ تُنْقِذُ مَنْ فِي النَّارِ. Yani hakkında azap sözü gerçekleşmiş olanı sen mi kurtaracaksın diyor peygambere. Peygamberin kurtaramadığını bu arkadaşlar kurtarıyor. Ayette vela şefaatun diye geçiyor, şefaat yok diye geçiyor ama bunlar biz şefaat edicileriz diyor. Bunlar biz Allah'a yaklaştırıyoruz diyor. Ama Zümer suresi 3. ayette böyle demenin insanı müşrik yapacağı apaçık belirtilmiştir. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara ibadet etmiyoruz ki. Biz bunlara sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye böyle yapıyoruz diyen müşrikleri Allah kitapta bize apaçık belirtiyor. Gidin herhangi bir tarikata giden bir müride sorun, aynı kelimeleri söyleyecektir. Biz bunlara tapmıyoruz, biz bunlara kulluk etmiyoruz diyecektir. Ama Allah diyor ki bu yaptığınız sadece Allah'a yapılması gereken bir davranış. Bu davranışı kime yaparsanız yapın, onun adı kulluk olur. Siz ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Arkadaşlar, Şeyha Allah'ın vasıfları verilmiş. Bu arkadaşlarda gizli bir ilim olduğuna inanılıyor. Ve yine uyduruk hadislerle peygambere de böyle bir gizli ilim verildiğine inanılmış. Müritler de inandırılmış tabii ki. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de belli ma unzile ileyke min rabbik diye peygambere emir var. Rabbinden sana indirileni tebliğ et diye emir var. Peygamberimiz bu emre muhalefet ederek, muhalif olarak kabul etmeyecek de kendisine verilen ilmin bir kısmını gizli mi tutacak? Ve bu gizli ilmi bu beyefendiler mi öğrenmiş olacak? Arkadaşlar, sahtekarlardan uzak durun. Dolandırıcılardan uzak durun. Sizi aldatanlardan uzak durun. Defalarca söylüyoruz. Yine aynı tuzağa düşüyorsunuz. Kimseye gizli ilim verildiği yok. Bunlar zahiri ilimleri bile bilmiyorlar. Cahil hepsi. Yine bunlar gaybı bilirlermiş. İnsanın kalbinden geçeni, görülmeyen şeyleri bilirlermiş. Bunu demek ilimde şirk demektir. Bunu size anlatanlar sizi şirke davet ediyor. Müşrik olmaya davet ediyor. Böyle bir şey yok. Peygamber bile apaçık ayette ben gaybı bilmem diyor. Ama yine Kur'an'da bu adamlar bağlamından koparttıkları bir ayetle Resullerden dilediği müstesna kelimesini dilerse Allah bildirir diyor. Ama yine Kur'an'ın başka bir yerine bakmadan, dikkat etmeden, istismar ederek Kur'an'da bunlar sana anlattığımız gayb haberlerindendir. Sen bunları daha önce bilmezdin diye ayet var. Yani Allah'ın peygambere bildirdiği gayb Kur'an'da bildirdikleridir. Bunun için bu sahtekarlar kalbinizden geçeni bilmiyor, görülmeyeni bilmiyor. Allah'ın ilmine sahip değil. Gaybı bilen sadece ve sadece Allah'tır. Apaçık ayetler var, hiç okumadınız mı? Yine bu adamların bazen keşfi açılırmış. Duyan da keşif kelimesini duyduğu zaman bir uzay gemisi, bir savaş gemisi yaptıklarını zanneder. Bunların keşif dediği şey size yutturdukları hikayeler. Bunların kerametleri size yutturdukları hikayeler. Bunların rüyaları size yutturdukları hikayeler.
Bakın, ülkenin her tarafı kameralarla dolu. Bir yaprak düşse dahi görülüyor kameralarda. Hani sizin uçan şeyhleriniz? Hani sizin su üstünde yürüyen şeyhleriniz? Hepsi yalan, yalan. Bunu anlayacaksınız. Böyle bir şey yok. Yine tarikata giren müşrik olur diyoruz da kabul etmiyorsunuz. Allah'tan yardım istemek yerine bizi yaratan, bize rızık veren, benden isteyin diyen Allah'ın sözünü dinlemeyip tarikat şeyhlerine güvendiğimiz için, onların sözünü dinlediğimiz için müşrik oluyoruz diyoruz da siz kabul etmiyorsunuz. Tevessül var, istigaze var, rabıta var. Bunlar hepsi başlı başına şirk. Allah'tan bağlantı kuracağın yerde rabıtadan, şeyhten bağlantı kuruyorsun. Bu ne demek ya? Bu Allah'ın yerine şeyhi koymak demek. Ölüden yardım istemek. Ölü sana nasıl yardım eder? Ama seni tarikatta bu hikayelere inandırmışlar. Rüyalarla, kerametlerle kandırmışlar. Sonra da demişler ki bunu tatmayan bilmez. Tabii ki bilmeyiz. Biz narkoz almadık ki sizin gibi. Biz uyuşturulmadık ki sizin gibi. Tabii ki bilmiyoruz. Arkadaşlar, deseniz ki bu arkadaşların bir üstünde daha büyük makamlar var. Her darda kalana, denizde bir gemi batarken ona yardım eden gavslar var. Haşa Allah gibi dünyayı idare eden veliler var, kutuplar var. Bütün bunların hepsini şirk, eski Hint dinlerinden, Yunan dinlerinden almışlar, gelip İslam'a eklemişler. Ha bir şey daha söyleyeyim. Deseniz ki ya ne kadar güzelmiş, ben de gizli ilim sahibi olayım, ben de keramet göstereyim, benim de rüyalarım böyle insanları bağlasın derseniz olmaz. Sen bu kaymaktan yiyemezsin. Sen müritsin. Sen bizi besleyeceksin derler. Niye? Çünkü biz silsile yoluyla peygamberden beri gelen bir aileyiz. Bunu benim oğlum yiyecek derler. Nasıl tarlamı, arsamı, evimi oğluma bırakıyorsam bu makamı da kusura bakma sana bırakamam. Oğluma bırakırım diyecekler. Bu sahtekarlığın adı ne? Silsile. Evet arkadaşlar.
Müritlerde durum nasıl? Müritler tarikata girdikten sonra artık Kur'an'a, vahye, akli delillere kapatılmış duruma gelmiştir. Onun açılması belki aylar, belki de yıllar sürecektir. Artık istediğiniz ayeti gösterin, kabul etmeyecektir. Hadislerin istediğiniz kadar uydurma olduğunu söyleyin, kabul etmeyecektir. Kendinin dediği hadisin zıttı 10 tane hadis getirin, kabul etmeyecektir. Çünkü o mürid Allah'a ve Resulüne itaat etme veya Allah'a ve peygamberine inanma gibi bir durumu yoktur. Öyle bir düşünce aklında yoktur. Onun için varsa da yoksa da şeyha inanma vardır. Çünkü şeyh bunun karşılığında, bu hurafelere bağlanma karşılığında kendisine cenneti vaat etmiştir. Kendisine öbür tarafta şefaat edeceğine, kendisini kurtaracağına inandırmıştır. Arkadaşlar bakın, çok net bir şeyler söylüyorum size. Kıvırmadan, çevirmeden net. Bu sahtekarlardan, bu şarlatanlardan kendinizi, ailenizi, kızlarınızı, hatta hatta erkek çocuklarınızı bile koruyunuz. Bunlardan uzak durun. Bunlar insanı badeler. Bunlar insana sarkıntılık yapar. Bunlar erkek çocuklarına sarkıntılık yapar. Taciz eder, tecavüz eder. Eğer bu benim dediklerimi dinlemezseniz yarın bir başka zaman Müge Anlı'ya çıkmak zorunda kalabilirsiniz.